Bakın bunun gözlerinde enfeksiyon var. Ama gözlerini iyileştirmemiz zor olmayacak çünkü gözleri açık. Bakın bunun gözleri kapalı. Bununki biraz daha zor. Ama iyileştiklerini göreceksiniz.
Bebişler büyüyene kadar burada kalacaksınız, tamam mı?
Bakın son olarak bu kedimizin göz enfeksiyonu kaldı ama çok ciddi bir şey kalmadı. İyileşmek üzere. Hepsi tamamen toparlandı. Arkadaşlar bir süre gözlemledim. Annelerinin olmadığını öğrenince hepsini topladım getirdim. Şimdi daha çok annelerini merak edeceksiniz. Neden annesinden ayırdın diye. Ama getirmek zorundaydım. Uyuyun uyuyun, rahatsız olmayın. Uyuyun çocuklar, uyuyun. Nasıl, bebişler büyümüş mü yeterince? Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Büyük aile burada.
Dışarıya çıkabilmeniz için biraz daha büyümelisiniz çocuklar. Tamam mı? Dana gel dana. Koçero. Bebişler biraz daha büyümelisiniz, tamam mı? Sabredin. Sütlü. Uzun. Sütlü. Kız sütlü. Gel kız. Uzun nerede kızım uzun? Uzun. Uzun neredesin kızım? Kız süslü.
Bebişler hızlı büyüyün, tamam mı? Hızlı büyüyün.